Arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ne yapacağız? Sea 1'de aurayı nasıl ayarlarız onu göstereceğim. Ben Sea 2'den geldiğim için video için geldim. Çıkalım buradan. Tabletten oynuyorum. Buradan hemen gidelim. İlk önce orta kasabaya gelmemiz lazım. Sizin için videoyu keseceğim. Şimdi arkadaşlar bu ortaya geldiniz, tamam mı? Burada bir yer olması lazım. Buraya gidelim. Ha, sen buradan. Buraya geliyorsunuz. Şöyle. Ya budur veya budur. Heh, bura. Böyle bir cami var burada böyle. Böyle bir cami var. Bunun yanında da böyle bir ev var. Buraya giriyorsunuz. Tabi istediğiniz aurayı yapmak için böyle şey yapmanız lazım. Mesela ben rastgele birini seçeyim. Ve gördüğünüz gibi aura max oldu mesela. Şunu seçeyim. Biri seçeyim. Böyle ayarlayabiliyorsunuz. Video bu kadardı. İnşallah anlamışsınızdır. Anladıysanız hemen gidip yapabilirsiniz kolayca. Bu kadar, görüşürüz.